Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü e, videomuzun konusu kuvars, kuvars malzemeden bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda porselen malzemeden sizlere bahsetmiştik. E, Bundan sonraki videoda da bir porselen ve kuvarsı karşılaştırması olacak şekilde bir video çekeceğiz. E, Hemen kuvarstan bahsetmeye başlayalım. Kuvars nedir? Kuvars yerin yüzlerce metre altında milyonlarca yıllık baskı, baskıyla kristalleşen e, malzemeye biz kuvars diyoruz. E, kuvars nasıl bugünkü halini alıyor peki? Kuvars dağlardan çıkarılan ham kuvars elmas uçlu bıçaklarla işlenir. İşlendikten sonra toz haline e, gelmiş olur. Toz haline gel, e, geldikten sonra reçine malzemesiyle birleştirilip e, bugünkü son halini almış oluyor. Bu şekilde de size göstermek istiyorum. Bu da diğer rengi. E, kuvars özellikleri bileşenlerin bileşenleri nedir? Doğal ve mühendislik ürünüdür. Doğal ve mühendislik ürünüdür. E, yüzde doksan doksan beş civarında doğal kuvars malzeme bulunur. Geri kalan yedi ile on oranındaki malzemeler reçine ve pigmentlerdir. Doğal taşlardan farkı ise gözeneksiz yapısı olmasıdır. Yani bir mermer ya da granitle karşılaştırdığımız zaman burada pürüzsüz bir yüzey görüyoruz. Tabii mikroskopik, e, mikroskopla baktığımız zaman biz buradaki yüzeyleri görebiliyoruz ama çıplak gözle biz bunları göremeyiz. Ondan dolayı e, gra, e, kuvarsta e, su emme oranı yüzde sıfırdır. Yani hiçbir şekilde su emme olmaz. E, dayanıklı bir malzemedir aynı zamanda. Mohs sertlik e, skalasında yedi sekiz aralığında e, bulunmaktadır. E, granitten daha sert bir e, malzemedir. Çelik bıçakla e, çizilmez ama e, basit çizgiler üzerinde e, bırakabilir. Yani çıplak gözle görünmese de ışık vurduğu zaman ya da daha büyük bir mercekle e, çizildiğini görebilirsiniz. E, ısı dayanımı e, yine yüz elli dereceye kadar bir ısı dayanımı var. Tabi tencereyi direkt ateşte indirip üzerine bırakırsanız e, şayet e, malzeme zarar görebilir. Isı dayanımı açısından porselen çok daha e, iyidir. Kullanım alanlarına gelecek olursak kullanım alanları e, dış cephe dışında e, iç cephede, yani suya maruz kalmayacak her yerde biz bunu gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Mutfakta, tezgahlarda kullanabiliriz. E, banyolarda, duvarlarda da olabilir, döşemede de olabilir. Ya da biz e, porselende olduğu gibi kuvarsa da bir e, obje oluşturabiliriz, bir masa oluşturabiliriz ya da kapıları kapla, kaplayabiliriz, duvarı kaplayabiliriz. Yani kullan, e, kullanım alanı çok geniştir dedik. E, sadece iç mekanlarda kullanılması gerekiyor. Dış mekanlarda kullanılmaması gerekiyor. Bunun sebebi reçinesinin bozulabilir olabilmesidir. Ondan dolayı ışık ve e, dış etkenlere, dış faktörlere maruz kalmaması gerekiyor. E, diğer malzemelerle ya genelde e, Kuvars yerine granit ve mermer tercih ediliyor. Hani neden tercih edilmemesi gerektiğinden de size biraz bahsedeyim. Şimdi bizim kuvarsa su geçirgenliğimiz yüzde sıfır, yani hiçbir şekilde su geçirmez. Gözenekli bir yapısı, yapısının olmamasından kaynaklı. Granit ve mermerde bu şekilde değil. E, onlarda daha çok gözenekli bir yapısı var. Ondan dolayı e, su zamanla e, malzemeyi bozabiliyor tabi. E, bakımı hiçbir şekilde bakım gerektirmeyen bir malzemedir. E, su geçirmediğinden dolayı temizliği de çok kolaydır. Ama granit ve mermer için biz bunları söyleyemeyiz. İkisinde periyodik bakımları var. Granitin periyodik bir bakımı var. Mermerin ise e, sürekli bir cilalanması gerekiyor. Ve fiyat olarak da e, granit ve e, mermerden e, daha uygun bir malzemedir diyebiliriz. E, renk seçimine gelecek olursak e, genelde müşterilerimiz beyaz ve gri tonlarını tercih ediyorlar. E, kalınlık olarak da genelde mutfak tezgahlarında yirmi milimlik kullanırız. E, duvarlarda da on iki milim. E, tabii e, malzemelerin e, örnek veriyorum, mutfak dolaplarının kapakları yapılacaksa eğer daha e, dört milimlikler e, tercih e, ediyoruz genelde. Çünkü malzemenin ağır olmaması gerekiyor. E, bir de fiyat olarak daha ekonomik oluyor. Milimlik arttı, milimi kalınlığı arttığı zaman e, fiyatı da otomatikman artmış oluyor. Kuvars malzemelerimiz, numunelerimiz bunlar. Tabii ofisimizde çok daha fazla numune var. Size sadece bir kısmını gösterebiliyorum. Şöyle. Sıkça sorulan sorulardan birkaç tanesini sizle paylaşmak istiyorum. Kuvars malzemenin neden granit ve mermerden daha uygun olduğu sorusu sıkça geliyor. Bunun sebebi de birinin doğal taş olması, işçiliği taşıması, nakliyesinin fiyatı artırdığı, artırdığından dolayı kuvarsa böyle bir gider yok. Çünkü üretimi zaten toz halinde olduğundan dolayı taşıması daha kolay oluyor ve laboratuvar ortamında oluşuyor bir mühendislik harikası. Ondan dolayı bir üretim olduğundan dolayı fiyatı daha uygun uygun olmaktadır diyebiliriz. E, Kuvars tezgahlar çizilir mi diye az önce de belirttiğim gibi çizilmez. Ancak seramik bıçaklarla mikro çizikler oluşturabilir dedik az önce de, tekrardan yine söylemek istedim. Banyoda genelde kullanılır mı? Bu soruyu da çok sık karşılaşıyoruz. Tabii banyoda da kullanabilirsiniz. E, Çünkü emme oranı yüzde sıfır dedik. Ondan dolayı gönül rahatlığıyla e, evinizin her alanında kullanabilirsiniz. E, Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa e, videonun altına e, yazabilirsiniz. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. E, Tekrardan görüşmek dileğiyle.